Nezaket'in İğne Oyaları kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir yazma ve onun oyasından bahsedeceğim. Şu anda yazma elimde, o kadar güzel ki yumuşacık bir kumaşı var. Yapılışı çok hoş oluyor. Kaliteli bir yazma diyeyim. Şimdi hemen onun ince ve narin oyasına geçiyorum arkadaşlarım. Şimdi hemen başlıyorum. Bir tane boş zürafa giderek ikinciyi de boş zürafa yapıyorum ve geri dönüyorum. Sonra tekrar atlıyorum. Şu şekil yaptığım bir tane boş zürafa. Kolay, gösterişli, basit, o kadar da güzel bir model. Şimdi geri geldim. Buraya bir kirpik bırakıyorum. Bir tane daha bırakıyorum. Şimdi bu kirpiğin üzerine bağlayacağım ve aşağıya iniyorum. Basit ve gösterişli. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Bu şu anda sade hali arkadaşlar. Bunun bir de tohumları da var. Harika bir model. Şimdi tekrar buraya bir tane boş kirpik koyuyorum. İşte bu şekilde. Bu bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Fazla bir tekniği yok ama çok güzel sıra sıra çiçekler konduruyorsunuz yazmanıza. Ve çok beğenilen bir model. Yine tekrar bu şekilde. Aynı işlemi tekrar tekrar yapıyorsunuz. Bu kadar. Ve geri geliyorum. Aynı işlemi tekrar oraya da uyguluyorum. Şimdi bir de tohumlu tarafını göstereyim.
Tohum uygulanmış tarafı bu şekilde. Harika olduğu söylendi ve çok güzel duruyor. İncecik, narincik. Şöyle yakından göstereyim. İstediğiniz renk tohum kullanabilirsiniz. Yazmanızın rengini nasıl açıyorsa o şekilde renkler kullanın arkadaşlar. Güzel görünüyor. Tohum işini seviyorum. Şimdi en ortadaki kirpiğin üzerine tohumu yerleştiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kolay, basit ve sıralı. Herkesin yapabileceği, herkesin beğenebileceği bir model. Bir tane daha beyaz koyayım şuraya. Ben üç renk seçtim. Mavi, pembe, bir de krem. Güzel gösterdiği söylendi. Böyle devam ediyorum. Tamamen sizin zevkinize kalmış renkleri nasıl yaparsanız, isterseniz daha koyu renkler kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim en son. İşte bu şekilde arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.